Abilerini çağırır şimdi.
Gelsin gelsin. Babasını çağırsın. Hadi be, dene dene başarısız.
Tamam deneme artık ya.
Hadi be lan, biraz da siz yapın lan, 4 tane başarısız geldi. Başarılı.
Çekil çekil.
Başarılı, tam başarılı başarılı. Tamam başarılı. Bak şu an inmesi lazım, yere inmesi lazım.
<laughs> Kaçıyor kötü olanı.
Eve girdi.
Yazdım yazdım.
Ne yaptın?
Eve gir.
Dedim rol olacak mısın, videodayım. FRP yapman lazımdı.
Ha.
<laughs> Eve kaçtı. Gelsenize eve bekleyelim.
Korkuyorsan niye sataşıyorsun amına koyayım? Ya bak ben duruyorum tamam mı? İyi akşamlar dedim. Normal ya güzelce. Yok arkadaşlarıma aslık vermiyorum değil mi falan. Ya ne erkekliği siktir git işte ben burada boş boş duruyorum. Bu oyunun ne kadar çok aptal oynuyor ya. Karşıki eve mi satın almış o? Yoksa arkadaşın evine mi?
Eve girdi.
Aha bak başarılı başarılı başarılı, bak başarılı. Bekleyin.
Bağlayın baba elini ayağını. Bağla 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 bağla.
İp bagla. 53.
Getirin eve. Getirin eve getirin eve.
Senin bir işkence yapak da.
Seni s**tim amına koydum çocuğu.
Nereye gitti?
Nereye gitti lan bu?
Aa, şundan. Yok yazmadı. Eve girmiş, eve girmiş. Gör. Bak bak eve.
Aykut bayatmışız da eve nasıl girmiş ya?
Aga bayıltmışız. Yani
Yazsana şu an PM'den.
Bak bak gözleri bağlı gidiyor şey yapıyor.
Yanlış geçtim diye. Tamam. Ellerini bağla. Az siktir, araba geldi abi. Kaç kaç tarayabilir. Aykut tarıyorlar.
Tarıyor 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 tarıyor. Agalar kaçın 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 kaçın. Uf aga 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 aga.
Dimitri piçi nerede?
Siktir git lan. Kaçtım ben.
Ben de kaçtım da GB'ye kaçma kanka.
Yok kanka GB'ye kaçmıyorum.
Tamam, aktif çatışmada GB'ye kaçıyor diye şey Şey yapma.
Yok GB'ye kaçmadım. Aa ben şikayet açacağım buna bak şimdi. Gıcık oldum, şikayet açacağım.
İkiler dışarıdalar, sakın çıkmayın ha.
Yok yok.
SS aldın mı ya da?